Biliyorsunuz soyadım Buda. Soruyorlar bana, yapıyor musun yoga? Yapıyorum tabii. Yoga da yapıyorum, meditasyon da yapıyorum. Bunların bana homeopati ile ilgili bir arada kullanılması ile ilgili sorular soruyorlar. Kullanın, sonuna kadar kullanın. Çünkü yoga da, meditasyon da aslında iyi bir iyileşme yöntemi. Kendinize döndüğünüz, geleceğinizi planladığınız ve vücut fonksiyonlarını uykudaymış gibi en aza indirdiğiniz dönemler meditasyon ve yoga. Fiziksel olarak bazen zorlanabilirsiniz. Zorlanmak bu anlamda kötü değil, bilakis size fayda sağlayacak sonuçlar yaratıyor. Hem mutluluk hormonu denen serotoninin artışına, hatta diğer medyatörlerin de artışına neden oluyor. Hem de kendinize döndüğünüz anlarda yaptıklarınızı fark edip ama iyi ama kötü bir şey demiyorum. İyi de yapıyoruz, kötü de yapıyoruz. Hepsi bir arada hayatımızda. Yin de var, yang da, karanlık da, aydınlık da, gündüz de gecede, ay da güneşte. Bunların hepsi oluyorsa denge içinde ne mutlu bize. Vardığımız farkındalıkla geleceğe dair yaptığımız amaç düşüncelerimiz zaten kuantum felsefesiyle birleşince gerçeğe dönüşüyor. Ve bu bizi mutlu ediyor. Bu mutluluk süreci de homeopatik ilaçların da vücudumuzda daha iyi etki etmesine neden oluyor. Muhteşem bir sinerji var aralarında. Ben de yapıyorum bu da.